Merhaba yay burçları ve yükselen burcu yay olanlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Astrolog Çağdaş. Bu videoda size iki bin yirmi dört Şubat ayının burcunuza olan etkilerinden bahsedeceğim. Şimdi Şubat ayını değerlendirmeye geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ayrıca merak ettiğiniz şeyler olursa yorumlar bölümünde paylaşabilirsiniz. Bu arada benle de iletişim kurmak istiyorsanız, astroloji danışmanlığı almak istiyorsanız astrologcagdas et gmail nokta com adresinden bana rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Evet, Şubat ayına baktığımız zaman yay burçları ve yükselen burcu yay olanlar için özellikle hareket halinde kalacağınız, meşgul olacağınız, önemli kararlar vereceğiniz ve yakın çevrenizdeki iletişimlerinizin de artacağı bir zaman dilimi sizleri bekliyor olacak. Şubat ayına ilk girdiğimiz günler içerisinde Güneş'in ve Plüton'un Kova burcunda olması, kardeşlerinizle, arkadaşlarınızla bağlantılı konularda iletişimlerinizin dönüştüğünü gösteriyor. Bu noktada çok fazla karar vermeniz gereken durumlar oluyor olabilir. Aynı zamanda birazcık daha böyle, e, ticaretle bağlantılı işler yapıyorsanız ekstra olarak bereketli bir zaman diliminden geçiyor olabilirsiniz. Yeni şeyler öğrenmek, pratik etmek, özellikle iletişiminizi güçlendirmek adına önemli bir zaman dilimi sizleri bekliyor olacak. Aynı zamanda Şubat ayının ilk günleri içerisinde Merkür'ün, Mars'ın ve Venüs'ün de Oğlak Burcu'nda olduğunu görüyoruz. Bu da maddi konularda bir takım planlar yaptığınızı gösteriyor. Daha böyle planlı bir şekilde harcamalar yaparak aslında Şubat ayının ilk günlerini güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Onun dışında baktığımız zaman Şubat ayının beşine geldiğimizde Merkür'ün de Kova burcuna geçiş yaptığını görüyoruz. Şimdi Merkür'ün Kova burcuna geçmesiyle birlikte özellikle arkadaşlarınızla bağlantılı iletişimlerinizin önemli ölçüde dönüşeceğini söyleyebilirim. beş Şubat'ı takip eden günler içerisinde yakın çevrenizde kurmuş olduğunuz, e, samimi olduğunuz kişilerle bağlantılı bir takım haberler alabilirsiniz. Burada birazcık daha böyle manipülatif tavırlara karşı hazırlıklı olmanızda da fayda var. Özellikle arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle bağlantılı, baskılayıcı, gerilim içeren konular söz konusu olabilir. Birazcık daha böyle anlaşmaya varmak bu süreçte zorlaşıyor da olabilir. Mümkün mertebede durumları daha gözlemci bir şekilde ilerlerseniz, çok böyle hızlı ve, e, dürtüsel olarak aslında kararlar almazsanız Şubat ayının ilk günlerini, özellikle beşinden sonraki süreci daha rahat bir şekilde geçirebilirsiniz. Onun dışında baktığımız zaman dediğim gibi ticari konulardan yana ekstra olarak şanslı olacağınız bir zaman dilimi. Merkür'ün buradaki pozisyonu sizin için onuncu evinizde yönettiğinden dolayı birazcık daha mesleki anlamda patronlarınızla bağlantılı, otoriter figürlerle bağlantılı bir takım görüşmelerin yapılacağını, belki, e, bu konularda yeni gündemlerinizin oluştuğunu gösteriyor. Aynı zamanda Merkür sizin için yedinci evinizin de yönetici gezegeni. Bu da ilişkilerinizle bağlantılı bir takım dönüşümleri beraberinde getirecek. İlişkilerinizde kurmuş olduğunuz iletişimlerde bir takım manipülatif tavırlar söz konusu olabilir.
Ee, onun dışında baktığımız zaman özellikle partnerinizle bağlantılı e, güç savaşlarına tutulabileceğiniz bir zaman dilimi. Beşinden sonraki süreçte e, birazcık daha böyle hem tutkunuzun yüksek olduğu hem de e, bazı güç savaşlarına girebildiğiniz, çekilebildiğiniz bir zaman dilimi sizleri bekliyor olacak. Özellikle yay burçları böyle durumlarda çok da güç savaşlarına üstün gelmeye odaklanmıyor aslında. Daha böyle duygularına yönelik hareket eden bir yapınız var. Fakat bu süreçte karşınızdaki kişilerden, iletişim kurduğunuz kişilerden yana böyle şeyler de görebilirsiniz. Onun dışında baktığımız zaman on Şubat tarihine geldiğimizde direkt böyle e, Kova burcunda sizin için üçüncü evinizde bir e, yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ayın enerjisi yakın çevrenizle bağlantılı yeni gündemler oluşacağını gösteriyor. Tabi burada yeni ayın Uranüs'te de bir kare etkileşimi var. Haliyle yakın çevrenizde sürpriz gelişmeler söz konusu olabilir. Çalışma ortamınızdaki kişilerle bağlantılı çok da böyle beklenmedik durumlarla karşılaşabilirsiniz. Onun dışında baktığımız zaman yepyeni bir projeye adım atmak, belki hayatınıza hareket katacak şekilde bir takım kararlar almak ekstra olarak destekli olacaktır. E, spora başlamak istiyorsanız, diyete başlamak istiyorsanız, hayatınıza hareket katmak istiyorsanız on Şubat tarihindeki yeni ay bu konularda size destek veriyor diyebilirim. Onun dışında baktığımız zaman durumları daha böyle analiz etmek adına belki hızlı bir dönemden geçtiyseniz, ilişkilerinizde çok böyle hızlı gelişmeler yaşandıysa bunların aslında değerlendirilmesi yapılıyor olabilir. Yakın çevrenizde yepyeni başlangıçlar oluşacak bu süreçte. Kardeşlerinizle bağlantılı, arkadaşlarınızla bağlantılı iletişim süreçlerinizin bayağı bir artacağını söyleyebilirim. Aynı zamanda yakın çevrenizde yeni kişiler de dahil oluyor olabilir. Bu noktada yeni ayın gerçekleştiği günlerde Merkür'ün ve Jüpiter'in birbiriyle kare etkileşim kurduğunu görüyoruz. Bu da aynı zamanda bir takım eğitim konularını ön plana çıkartıyor. Özellikle bu yeni ayı pozitif yönde değerlendirmek istiyorsanız muhakkak bir astroloji danışmanlığı almanızı tavsiye edebilirim. Hem yeni ayın Uranüs'te olan kare etkileşimi hem Kova burcunda gerçekleşiyor olması bu noktada hayatınızın gelecek konularıyla bağlantılı size vizyon katacak, belki fikir verecek durumlar da aslında sizleri bekliyor olabilir. Ki zaten bu süreçte Mars'ın ve Venüs'ün de Oğlak Burcu'nun son derecelerinde ilerlediğini görüyoruz. Haliyle maddi konularda uzun vadeli bir takım planlamalar da yapabilirsiniz. Çok hızlı gelişen koşullarla bağlantılı olacak şekilde mesleki anlamda bir takım kararlar alabilirsiniz. Özellikle bu yeni ayı yeni iş başvuruları yapmak için, belki mevcut çalışmış olduğunuz ortamda pozisyonunuzu değiştirmek için güzel bir şekilde aslında kullanabilirsiniz. Bu tarz gündemleriniz oluşabilir.
Onun dışında baktığımız zaman Şubat ayının on üçüne geldiğimizde Mars'ın Kova burcuna geçiş yaptığını görüyoruz ve on yedi Şubat tarihinde de Venüs Kova burcuna geçiş yapacak. Şimdi bu durum özellikle Kova burcunda çok yoğun bir enerjinin oluşmasına yol açıyor. Bu da daha önce söylediğim gibi yakın çevrenizle bağlantılı önemli gündemleri beraberinde getiriyor. Bu noktada belki zamanında çok böyle samimi olup görüşmediğiniz kişilerle tekrardan iletişim kurabilirsiniz. Yakın çevrenizdeki kişilerle bağlantılı bir takım dönüştürücü durumlar, unsurlar söz konusu olabilir. Bu durum özellikle uzaklarda oturan tanıdıklarınız varsa bunlarla haberleşebileceğinizi gösteriyor. Tabi burada Venüs'ün de Plüto ile etkileşim kuruyor olması, sizin için üçüncü eve geçiyor olması hem ticari konularda, maddi konularda hem de ilişkilerinizle bağlantılı konularda büyük güç kazanma olasılıklarınızı yükseltiyor. Özellikle önemli fırsatlar yakalayabilirsiniz. Eğer ki bekarsanız hayatınıza yepyeni bir ilişkiyi aslında çekebilirsiniz bu dönemde, öyle söyleyebilirim. Onun dışında baktığımız zaman birazcık daha şeytan tüyünüzün de üstünüzde olacağı bir zaman dilimi. Yeni şeylere başlamak isteyeceksiniz. Yeni hobi alanları geliştireceksiniz bu süreçte. Özellikle entelektüel anlamda kendinizi geliştirebilecek fırsatlar da yakalayabilirsiniz. Şubat ayının ortalarını en pozitif şekilde nasıl değerlendirebiliriz diye sorarsanız, birazcık daha böyle yakın seyahatler yaparak, şehir içerisinde uzun zamandır gitmek istediğiniz ama bir türlü fırsat bulamadığınız yerlere aslında seyahatler yaparak değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda daha böyle entelektüel faaliyetlerle bağlantılı, belki sinemaya gitmek, belki bir konsere gitmek, belki arkadaşlarınızla birlikte güzel bir toplantı planlamak. Bu tarz konular aslında Şubat ayının ortalarında destekli olacak. Şimdi on dokuz Şubat tarihine geldiğimizde Güneş'in Balık burcuna geçiş yaptığını görüyoruz. Ve yirmi üç Şubat tarihinde de Merkür Balık burcuna geçiş yapıyor. on dokuz Şubat'ı takip eden günler içerisinde aslında daha fazla ailenizle bağlantılı, birazcık daha iç dünyanıza yönelebileceğiniz bir zaman dilimi. Ev içerisindeki dinamikleri tekrardan şöyle bir gözden geçirmeniz gereken, belki ailenizle bağlantılı sorumlulukları tekrardan bir odaklanmanız gereken bir zaman dilimi olacak on dokuz Şubat'ı takip eden günlerde. Bu süreçte ev içerisinde yaşlı kişilerle bağlantılı, otorite konumundaki kişilerle bağlantılı bir takım çekişmeler de yaşayabilirsiniz. Belki aile içerisindeki bazı kurallar, yapılar sizi rahatsız ediyor olabilir. Bunlarla bağlantılı bir şeyleri değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Belki aile içerisindeki ilişkilerinizde bazı sarsılmalar yaşadıysanız bunları toparlayabileceğiniz etkiler de oluşacak.
Özellikle bu süreçte daha fazla böyle yay burcunun ilk dekanında, yani ilk on derecesinde yerleşimleriniz varsa hem Güneş'in hem de Merkür'ün çok yoğun bir şekilde etkisini hissedeceksiniz. Bu durum birazcık daha ev içerisinde bir takım düzenlemeler yapacağınızı, belki eşyalarınızla bağlantılı, belki bir takım temizlikler olabilir. Çok böyle biriktirdiyseniz bir şeyleri, bunları aslında bunlardan arınabilirsiniz. Bu tarz gündemleriniz oluşabilir. Onun dışında baktığımız zaman yirmi dört Şubat tarihine geldiğimizde Başak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunayın enerjisi özellikle mesleki anlamda kariyerinizle bağlantılı bir takım değerlendirmeler yapmanıza yol açacak. Özellikle kariyerinizde, çalışma ortamınızda e, değiştirmek istediğiniz bir şeyler varsa yirmi dört Şubat'ı takip eden günler içerisinde çok destekli olacaksınız. Bu durum birazcık daha böyle patronlarınızla, otorite kişilerle bağlantılı görüşmeler yapacağınızı da gösteriyor. E, bir takım iş başvuruları yapabilirsiniz. Daha pozitif yönde aslında sonuçlanabilir ki zaten Dolunay'ın gerçekleştiği süreçte e, Venüs'ün de Jüpiter'le bir etkileşim kurduğunu görüyoruz. Venüs'ün ve Mars'ın Jüpiter'le bir kare etkileşim kurduğunu görüyoruz. Haliyle iş yükünüz bayağı bir artacak diyebilirim. Daha fazla çalışmanız gerekecek. Daha fazla üretim yapmanız gerekecek. Tabii bu durum pozisyonunuzda bir yükselmeyi de beraberinde getirecek. Özellikle bu süreçte çalışma ortamınızdaki kişilerden yana destekler de alabilirsiniz. Burada Dolunay'ın Jüpiter'le uyumlu etkileşim kurması, e, belki sizin için sıkıntı diyebileceğimiz, belki çok böyle e, düşündüğünüzde yapmak istemeyeceğiniz bazı işleri rahat bir şekilde aslında gerçekleştirebileceğinizi gösteriyor. Aynı zamanda resmi dairelerle, kamu kurumlarıyla bağlantılı işlemleriniz oluşabilir. Daha önce de söylediğim gibi mesleki anlamda pozisyonunuzda bir yükselme söz konusu olabilir. Önemli bağlantılar yakalayabilirsiniz. Tabii tüm bu durumların aslında maddi olarak da ilerleyen süreçte faydalarını göreceksiniz diyebilirim. Aynı zamanda burada sorumluluklarınızla bağlantılı olacak şekilde rahatınızın ve konforunuzun bozulabileceği bir zaman dilimi sizleri bekliyor maalesef ki. Burada Güneş'in ve Merkür'ün Satürn'le etkileşim kurması sizin için, özellikle de yükselen burcu yay olanlar için dördüncü evinizde gerçekleşiyor olması, birazcık daha böyle ev içerisinde rahat olmak istediğiniz yer konularda, durumlarda rahatınızı bozabilecek bir etkiye de sahip oluyor. Belki sadece çalışma ortamınızda işleriniz yok, ev içerisindeki işleriniz de artıyor olabilir. Aynı zamanda bu dolunayın etkisi toplumsal statünüzle bağlantılı, toplumsal konumunuzla bağlantılı hem bir takım fırsatları getirecek hem de bir şeyleri değerlendirmenize aslında yol açacak. Belki bu sürece kadar toplum içerisindeki konumunuzda birazcık sıkıntılar yaşadıysanız, içinde bulunduğunuz çevrenizle bağlantılı olacak şekilde negatif izlenimler bıraktıysanız bunları toparlamanız adına aslında destekli olacak diyebilirim. Zaten Şubat ayının aslında geneline bakarsak çok hareketli geçireceksiniz. Çok fazla üretim odaklı olacaksınız ve mesleki konularda da güzel fırsatlar yakalayacaksınız. Ve Şubat ayının son günlerine doğru geldiğimizde özellikle yirmi sekiz yirmi dokuz Şubat tarihlerinde Balık burcunda Güneş'in, Merkür'ün ve Satürn'ün kavuşum yaptığını görüyoruz. Bu da dokuz derece civarında Yay burcunda yerleşimleriniz varsa eğer çok daha pozitif yönde ailenizle bağlantılı önemli gelişmeler yaşayacağınızı gösteriyor. Bu sürece kadar vermiş olduğunuz emeklerin karşılığını toplayabilirsiniz. Aile içerisinde otoriter bir pozisyona aslında yükselebilirsiniz. Daha böyle sözünüzün geçtiği, ne yapmak istediğiniz net bir şekilde ortaya sunabildiğiniz, aynı zamanda duygusal dünyanızda da iç dünyanızda da kendinizden ve kararlarınızdan daha emin olduğunuz bir zaman dilimi. Ki bu durum birazcık daha böyle evinizle bağlantılı bir takım kararlar almanıza da yol açacak. Eğer ki ayrı bir eve çıkmak istiyorsanız, ailenizden uzaklaşmak istiyorsanız bunu gerçekleştirebilirsiniz. Eğer ki ikamet değişikliği yapmak istiyorsanız veya bir kalıcı yatırım yapmak istiyorsanız bu tarz fırsatlarınız da oluşacak. Yeni bir ev almak, yeni bir araba almak, belki bir toprak, belki bir hisse senedi almak, bu tarz konularda aslında Şubat ayının son günleriyle birlikte ekstra olarak destekli ve faydalısınız. Genel olarak Şubat ayının yay burçlarına ve yükselen burcu yay olanlara etkileri bu yöndeydi. İlerleyen süreçte farklı burç yorumlarıyla tekrar görüşmek istiyorum. O yüzden kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz, zil butonunu da aktif hale getirirseniz çok sevinirim. Ayrıca benimle iletişim kurmak istiyorsanız, astroloji danışmanlığı almak istiyorsanız astrologcagdas et gmail nokta com adresinden bana rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Güzel bir Şubat ayı geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.